Hoş geldin. Bugün nasılsın? Ya da nasılsınız demeliyim galiba.
İyi.
Dünkü yalnızlık için tekrar özür dilerim.
Fevziye geldi. Ben çıkıyorum.
Umarım benim ve senin işine yarar.
Yarayacak.
Bir ders koymuşlar bana. Seminer gibi bir şey. Birkaç saate dönerim.
Ben nasıl ödeyeceğim senin bu yaptıklarını?
Bir sabah kahvesi içebiliriz mesela.
Orhan Bey, geçmiş olsun. Ne oluyor böyle Orhan Bey?
Tamam Fevziye ağlama. Ben geç geleceğim. Uykun gelirse yatarsın sen de. Ağlama yeter ağlama.
Affedersiniz. Merhaba. Ben karşı daireye yeni taşındım da banyo dolabını takamıyorum. Yardım eder misiniz bana?
Tamam Fevziye ben ilgilenirim. Geç sen içeri.
If you go away on this summer's day, then you might as well take the sun away. All the birds that flew in the summer sky when our love was new and our hearts were high and the day was young and the nights were long and the moon stood still for the night bird's song. If you go away, if you go away, if you go away.
Orhan gitme. Gitme. Beni bırakma. Sensiz yapamam. Yaşayamam. Yaşayamıyorum.
Seni terk mi etti? Hı? Ne oldu? Sevgilin seni terk mi etti dedim.
O benim sevgilim değildi.
Öyle görünmüyordunuz ama.
Korktum. Seni o kadar çok seviyordum ki. Bana karşı kendini tercih edeceksin diye çok korktum.
Turning till you return
Çok özledim seni ben. Çok, çok özledim. Sen de beni özledin değil mi? Sen de beni özledin. Söyle hadi söyle. Söyle.
Ben artık evli bir erkeğim. Bilmem farkında mısın?
Boşanırsın. Her şey eskisi gibi olur. Eskiden olduğu gibi ha? Bir daha hiç ayrılmayız. Ölene kadar.
Bunu o herife kendini becertmeden önce düşünecektin.
Affet beni.
Evet Selim Bey. Dinliyorum, dinliyorum. Evet. Hı hı. Anlıyorum. Tamam doktor bey. Tamam. Ben şimdi eşimle de konuşuyorum. En kısa zamanda hayırlı haberlerinizi bekliyoruz inşallah. Teşekkürler. Hoşça kalın. Orhan. Selim Bey'di arayan. İsviçre'den haber gelmiş. Ameliyat için ciddi bir ihtimal doğmuş. Galiba olacak Orhan. Ha? Canım. Akşama geç kalma olur mu? Tatlı yapacağım sana. Kazandibi. Sen gelirken kaymak alsana. Köşedeki şarküteriden al. İnce sesli bir adam var ya. Orhan Bey, hoş geldiniz Orhan Bey. Nasılsınız Orhan Bey? Bik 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 konuşalım. <laughs> Ondan al işte. Bir de gelirken şarap alırsan ıslatırız ameliyatı. Kravatın şurası şey olmuş. Ne renk tahmin edeyim mi? Yeşil.
Hayır, kırmızı.
Peki, iddia etmeyeceğim. Ama gelirken alacağın şarabın ne renk olacağını iyi biliyorum. Pembe olacak. Roze. Hani evlenmeden önce dadandıydık ya. Hatırlıyor musun?
Ne istiyorsan alırım ama sen kendini yorma. Fevziye halletsin her şeyi, tamam mı?